Bugün gelinin Sayı evdeki tüm sorumluluklarını yerine getirene kadar üniversiteye gitmeyecek.
Hadi ye canım. Boş mideyle gitme. Hadi hadi hemen ye. Hadi canım.
Lütfen bırakır mısın?
Mutfağa gir ve işlerini yap.
Bırak tabağımı.
Önce işlerini yap.
Bırak tabağımı yenge. Okula gitmem gerek. Bundan sonra bu evde asla yemek yemeyeceğim.
Bak Virat, sabahtan beri hiçbir şey yemedi. Yemediği için de ateşler içinde yanıyor. Beni hiç dinlemiyor. İlaç almayı da reddediyor. Sen bir dene. Belki senin sözünü dinler.
Benim elimi tutmaya hakkın yok senin.
Seninle ilgilenmek benim sorumluluğum. O yüzden dediğimi yap. Yemeğini ye.
Benim sorumluluğumu almak zorunda değilsin.
İlacını al. Yoksa hastalanacaksın ve derslerini kaçıracaksın. Bunun olmasını istemiyorum. Lütfen sözümü dinle.
Sözüm Var Sevdaya yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.